Merhaba değerli dostlar, The Dark Pictures Anthology'nin son serisi Little Hope bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu seriyi daha önce nereden oynamıştık? Man of Medan bölümünü oynamıştık sizlerle. Tam çözümünü sunmuştuk. Birlikte korkup, birlikte gülüp, birlikte eğlenmiştik. Şimdi ise Man of Medan'dan sonra Little Hope kasabasındayız efendim. Little Hope kasabasına bakalım bizleri neler bekliyor, hep beraber göreceğiz. Oyunun introsunu hafif bir oynamıştım çünkü oyunun performans ayarlarını yapmıştım. Oyun hakkında herhangi bir bilgim yok ama tek bildiğim ormanda büyük bir curcuna bizleri bekliyor. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Tamam, ekran beni bekliyormuş bu arada. A'ya bastım. Kontrolcü ile oynamak için. Bu oyun için incelemeler gayet olumlu yönde. Ama ilk oyunun atmosferi daha iyiymiş diyorlar ama işin içinde orman varsa her zaman bir düşünürüm. Çünkü ormanın tadı ayrı. Muhtemelen bu oyunda bol bol zıplayacağız. Kendim biliyorsam tuhaf tuhaf şeylere yine bakalım. Roadside Dinner diyor. Evet, şoförümüz hazır. Wild Magic. Vahşi büyü. Kardeşim güzel güzel şeyler oku gece gece. Allah Allah. Ne bileyim böyle Alice Harikalar Diyarında falan yok mu sizin oralarda? Oku kardeşim. Ne gerek var? Yalnız bayağı bir karanlık atmosfer şu anda. Servis şoförüyüz. Arkada yolcular var. Güzel. Ben bir şey atlamasın şimdi burada yola ya. Evet. Güzel bir akşam. Sisli bir akşam. Sakince ilerliyoruz. Tabii ki hiçbir şey sakin devam etmeyecek büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Tam böyle jump scare'li kamera, biliyorsunuz mu? İşte oyun da onu iyi başarıyor. Seni böyle hazırlıyor. Diyor ki bak şimdi korkutacağım diyor ama gelin görün ki yapmıyor. Ama hiç beklemediğiniz anda bir anda bir yapıyor. Yani bu oyunun, daha doğrusu önceki oyunda da vardı. Man of Medan'da, bu oyunda da olacak büyük ihtimalle. Jump scare'leri oldukça güzel. Ha, çok fazla olur mu? Bir önceki oyunda çok fazla değildi. Fazlaydı ama çok fazla değildi. Bunun da dozunu artırırlarsa bir süre sonra klişeleşmeye başlayabilir. Bakalım göreceğiz. Oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Karakterlerin yüzlerini bile bilmiyorum.
Thanks for pulling over.
Köşeye çektiğin için sağ ol. Elbette.
Something wrong?
Bir şeyler sıkıntılı mı?
We got a problem up ahead. A big accident we've had.
İleride problem var diyor. Büyük bir kaza, yolu kapatmak zorunda kaldık. Doğru.
We're diverting all traffic through Little Hope.
Aha. Bütün trafiği Little Hope'a yönlendiriyoruz.
You okay, buddy? You seem a little confused.
İyi misin? Biraz kafan karışmış gibi gözüküyor.
Yeah, I'm fine.
Allah Allah. O ses efekti de neydi?
I just want to get
Orada bir geçmişin mi var senin? Bu insanları gitmeleri gereken yere bırakacağım dedi.
I doubt a short delay will trouble you.
Eminim kısa bir gecikme sıkıntı olmaz.
Head up this road. Takes you straight through Little Hope.
Seni doğrudan Little Hope'a götürecek bu yol.
That's almost no time to your journey.
Yani yolunu da fazla uzatmayacak dedi kısaca. Hadi bakalım. Güvendim sana memur bey. Bu arada ben de memurum. Yeni oldum. Eyvallah. <clears throat> Sen niye bu kadar gerildin ki Little Hope'u duyunca, ben anlamadım.
You rope that tube any harder, it'll wear away to nothing.
Arkada. Arkada muhabbet var. Kadın yolcu.
How long have you been sober?
Ne kadardır ayıksın? Yani ne kadardır içmiyorsun? 3 aydır içmiyorum. İlginç.
I heard the first 90 days are the toughest.
İlk 90 günün en zor olduğunu duymuştum.
And roughest.
I know it doesn't add up, but I get something from holding on to this.
<sighs>
We're going the wrong way.
Yanlış yola gidiyoruz.
It's fine, just a quick detour.
Sıkıntı yok. Ufak bir...
It's not fine.
Calm down.
Ya, sakin ol.
It's
Her şey...
Oh, please, John, could you not patronize me?
Can you keep it down, please?
Bana lan! Bana patronluk taslamadı da o kız neymiş öyle ya kardeşim. Bu arada buradan sonrasını bilmiyorum ha. Yani buraları. Sadece oyun grafiğine bakmak için girmiştim. Ya ufak bir kız. Ne işin var senin orada? Ne işin var? Bearing updated. A girl stood in the road caused the bus driver to lose control and crash the bus. Diyor ki kız yolun ortasında durdu. Otobüs ve otobüs şoförünün kontrolü kaybetmesine ve otobüsün kaza yapmasına sebep oldu. Her an derslerdeki gibi işte gramere girecek gibi hissettim yani kendim. Bunları okumamam lazım fazla. Güzel cümleydi çünkü dil bilgisi açısından. Ah be. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya bu korku filmlerinin oyunlarda niye bir yolun ortasında bir kız çıkar ki, ben onu anlamıyorum. Değiştirin kardeşim şu kafayı ya.
Stop it, James.
Kes şunu James.
When you don't take the things I say seriously.
Söylediğim şeyleri ciddiye almadığında sinirlendim biliyorsun. Hadi ama tatlım.
I just had a rough day today.
Kötü bir gün geçirdim sadece. Ciddiye alıyorum bu arada dedi.
Can you believe they are at each other again?
Gene birbirlerine girdiklerine inanabiliyor musun?
I can.
Ben inanıyorum.
You're drunk. What a surprise.
Sarhoşsun.
I just caught the game with the guys, honey.
Ne sürpriz ama.
That's it.
Çocuklarla oyunda takıldım biraz.
That's not it. Never is.
Öyle değildir.
There's some of us may be losing our jobs.
Asla öyle olmadı.
The factory.
Bazılarımız işlerini kaybediyor olabilir.
Been saying that for years. I'm more worried about Megan.
Yıllardır bunu söylüyorsun.
What's wrong with Megan? She looks okay to me.
Megan'ın nesi var?
Everything looks okay after 10 beers.
Bana gayet iyi gözüküyor. <laughs> 11 adan sonra her şey iyi gözükür.
Reverend Carson held her back after prayers today.
<laughs>
That's 4 weeks running. She's not right.
It's serious, James.
İyi değil James.
You worry too much about that kid. I can't deal with this right now.
Kız iyi değil.
Another surprise.
Yani Megan'la gidip konuşun böyle. Deyin ki kızım ne sıkıntın var, yardımcı olabilir miyim?
You can't deal with anything. When would be the right time?
Böyle tartışırsanız kız nasıl iyi olsun?
You're making a mountain out of a molehill. Getting yourself worked up for nothing.
Ayıp be.
For nothing?
Yaşınızdan başınızdan utanın.
Single-handedly keeping our family together is far from nothing in my
Family.
Family bak, aile olarak bile görmüyor.
book. I could use a little help.
If we'd had kids of our own, none of this would be happening.
Biraz yardıma ihtiyacım olabilirdi. Belki kendi çocuğumuz olsaydı bunların hiçbiri olmazdı.
That's a real low blow.
Vay be.
Don't you get how tough this is for me?
You're not the only one feeling pressure.
Bunun benim için ne kadar zor olduğunu bilmiyor musun?
The factory situation is serious, man.
Oğlum yavaş tartışın lan, yetişemiyorum.
Real serious.
Fabrikanın mevzusu gayet ciddi. Şu an değildi. Bağırdı çıktı. Ayıp be. Lan erkek olacaksın lan bir de. Kalıbından utan.
Not tonight. No way.
Bu gece olmaz. İmkanı yok. Ah, aldı birasını. Ulan demin ben ne dedim? 10 tane içince her şey gayet güzel gelir diye. Eşinin lafını dinle biraz.
Tanya's late.
Tanya gecikti.
She always is these days.
Ya son zamanlarda hep böyle. Ya bir rahat bırak ya. Genç kız sonuçta.
At least one of us is out having a good time.
İstediğini yapar. En azından birimiz iyi vakit geçiriyor dedi.
Give her a break.
Bak bir bildiği var demek ki.
It's him I'm worried about. That guy's no good for her.
Ben ondan endişeleniyorum. Bu adam o kız için hiç iyi değil.
All that new age bullshit.
Bu yeni yaş saçmalıkları bana böyle bilmem ne kültünü
Reminds me of some creepy cult.
Came in last week.
hatırlatıyor. Geçen hafta geldi.
We shot the breeze a little bit.
Biraz içtik.
I like him.
Sevdim onu.
That one's a classic.
Oo, bu tam bir klasik.
Legendary vinyl. Quit pawing at it, will you?
Efsanevi vinyl. Megan. Ah, bak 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 hareketlere bak. Ulan üzdün lan kızı. Gene üzdün, helal olsun. Oğlum şu küçük kızlara şöyle davranmayın, içlerinden şeytan meytan çıkıyor sonra bak. Vallahi yanar gidersiniz ha. Mahveder sizi.
Hey, Bigfoot! Find the goddamn vinyl, will you?
Hey koca ayak. Bırak salaklığı.
Come on, man. Take some time off from being a dick and give her a break.
Okay, Mother Superior.
Rahat bırak onu biraz.
Why are you always sticking up for her anyway?
Neden onunla takılıyoruz ki zaten dedi. Evet. Bu adamın gözüm tutmadı lan. İnsan kardeşini sever be. Yani herhalde kardeşidir, öyle olduğunu düşünüyorum. Aha, Tanya geldi.
Damn ice.
Kapı gene dondu galiba.
I'm going to start climbing through the window unless that door gets fixed.
Kapı düzelmediği sürece camlardan tırmanmaya başlayacağım artık dedi.
How's things?
İşte nasıl gidiyor?
Let me guess.
Tahmin edeyim.
He's been pumping iron again?
Gene içiyor.
They've been at each other's throats since Dad got home.
What's it about this time?
Baba geldiğinden beri birbirimizi boğazlıyoruz. Baba içiyor yani.
Dad's been drinking. Who could have guessed?
Babam babalık yapıyor kısaca.
They're always fighting these days, getting predictable, like a record that keeps playing Over and over.
Şu sıralar hep kavga ediyorlar. <laughs> Sanki rekor tutuyorlarmış gibi.
Dennis, for the 10 millionth time, will you shift that shit of yours up into the attic?
10 milyonuncu kez Deniz.
Hey, some respect.
Yukarı gelin. Biraz saygın olsun.
This is a valuable, rare, and sought-after collection.
Değerli bilmem ne koleksiyon diyor. Kardeşim annen çağırıyor ya. Anneye öf bile denmez. Bunu unutma.
Think she was a Marine sergeant a past life.
<laughs>
What's curled up his ass?
Deniz klasik. Ben bu Deniz'i sevmedim ya. Deniz klasik Denizlik yapıyor yine.
Dennis doing what he's good at. Being really Dennis.
What a surprise.
Ne sürpriz ama.
Hey, Dennis.
Hey Deniz.
Hey!
Not now, sis. I'm busy.
Meşgulüm kardeşim. Oh.
Hey! Quit acting crazy!
Deli gibi davranmayı kes. Anne yorgun. Anne üzgün. Anne. Ya arkadaş.
Oh! Jesus.
Hak veriyorum anne.
You scared me.
Harbiden adı anneymiş bu arada.
I heard you talking about
Sana anne diyeceğim bundan sonra.
Not now, Megan. I'd like to have a bath in peace.
Şimdi değil Megan.
Take a break from this madhouse for a while.
Huzurla duş almak istiyorum. Bu tımarhaneden birazcık soyutla kendini diyor. Herkes dışladı lan kızı. Ama bu kızda bir terslik var belli. Elinde oyuncak da var baksanıza. Anahtar evet. Ne yapacaksın, oraya mı kilitleyeceksin kadını?
Maybe you should talk to Mom and Dad.
Anne ve babamla sen konuşmalısın belki de.
It's not a great idea for me to get involved. You know what I'm like?
Karışmak iyi bir fikir değil.
I just upset someone.
This sounded more serious than the usual bullshit.
Klasiklerde, klasik saçmalıklardan daha fazla ciddiydi bu diyor.
They were talking about Megan. She's done something bad.
Kötü bir şey yapmış Megan.
I can't say I'm surprised. There's definitely something off with Megan.
I don't get why everyone keeps picking on her.
Megan'da bir terslik var. Şaşırmam.
Okay, Mr. Shining Knight in Armor.
Oo, zırhları içinde parıldayan bilmem ne bilmem ne.
Where's the little princess anyway?
Oğlum Megan bir terslik yapıyor. Yok yok gitme, boş ver kalsın.
Probably better to leave Megan alone.
Rahat bırak, boş ver.
As her big sister, it is my sworn legal duty to check in on her.
Onun büyük ablası olarak
Right, sure.
benim görevim diyor onu kontrol etmek.
Like you're the law around here.
Sanki buralarda
She went upstairs.
I'll go find her.
gidip bulayım. Ocağın altını kapatalım bence ya. Çakmak, şey kibrit. Kibrit lazım bana. Tarkov'da 2 tane ihtiyacım var. Şey inşa etmek için lan. Tamam. Az aç la az aç. O ne öyle ya? Bu evin faturasını sen mi ödüyorsun? Aa baban ödüyor. Annen ödüyor. Aha. Peder uyuyor. Neyse uyandırmayalım ya. Şimdi tersler mersler. Herhalde tersler yani. Hayvan herif uyumaya çalışıyoruz falan diyebilir yani. Hiç belli olmaz.
That went right between Cheever's legs. It was about 6 inches off the ice, and Cheever started to go down.
Üçgene geçtik Y'ye.
Right back to Brian Watson. He pulls and is blocked by Green on a big play, and out comes Boston. Here's a lead pass, Addison in alone.
Oğlum elimi atlama lan sakın.
He drives, and Reinhart saves. Coming up.
Allah'ım, Allah'ım. Aha uyandı babam.
You need to keep an eye on your little sister.
Kız kardeşine dikkat etmen lazım biraz.
Mom's real worried about her.
Annen onun hakkında gerçekten endişeleniyor. Tanya ilgileniyor ya baba. Ben kardeşimi seviyorum. Hiç sarkastik davranamam sağdaki gibi.
It's okay, Dad.
Onu koruyacağım ben.
Tanya's checking on her right now.
Tanya ona bakıyor.
You want to try raising a family like this?
Bu şekilde bir aile yetiştirmek ister misin?
The devil himself would struggle with you guys.
<laughs> Şeytan bile sizle baş edemez. Ne yaptık ki baba? Yani ne yaptık? Uslu uslu duruyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Böyle kart oyunları falan. Senin gibi içmediğimiz için mi böyle? Allah Allah. Neyse en azından o salak gürültü kesildi. Baba baba. Kalk da yattığın yerde uyu ya. Bu ne böyle? Bu neymiş? İncele diyor. New England Witch Trials. Yeni İngiltere Witch Cadı Trials. Trials dedim, yanlış çevirdim. Trials. Trial eleme gibi bir şey normalde de buradaki ne anlamda bilmiyorum. Herhalde cadı yarışması mı var? Little Hope Müzesi 8 dolar. Türk parasına göre güzel para. Vay arkadaş. Güzel para. Shroud of Innocence. Masumun Shroud şeydi ya, pelerin tarzı bir şey.
Perfect distraction from this madhouse.
Aha. Bu tımarhanenin bu tımarhaneye uygun en muhteşem betimleme dedi. A must read for anyone with an interest in Salem Witch Trials of 1692 yani 1692. Güzel. Yani yandaki kitapla bağlantılı biraz. Karakter. Şu menüler yine aynı. İyi. Dışarı çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Olsun. Saat sesini dinliyorum şu anda. Seviyorum bu saat seslerini. Tık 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 tık. Ya of.
Son of a bitch clock.
Saat seslerinden nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum artık. Oğlum şunun altını kontrol et lan. Yanacak yanacak. Hiç mi sorumluluk almadınız hayatınızda ya? Tabii anne sürekli saçını süpürge etsin size. Hazır rahat içerisinde yaşayın. Oldu anasını satayım. Megan Clark. No days present, days absent. Devamsızlıkla alakalı bir şey, okulla alakalı bir şey. Herhalde ceza yedik.
Anthony!
Anthony, hangi cehennemdesin?
Where are you? Anthony, where are you, goddammit?
Neredesin lanet olasıca?
Anthony, I'm getting really pissed off!
Gerçekten sinirlenmeye başladım.
Anthony, I swear if you don't answer me!
Arkada neydi lan öyle? Aa kız.
You could be right about my family.
Ailem hakkında haklı olabilirsin. Kimle konuşuyorsun lan?
I think so too.
Oho! O ne lan öyle?
Tanya, what's going on?
That little brat locked me out. It's fucking freezing!
Donuyorum dışarıda, beni dışarı kilitledi. Aha. Lan ben yakacak falan dedim de ciddi değildim lan.
I'll let you back in. Go easy on Megan.
Vallahi yanıyor. Oo, müzik çok iyi bu arada. Bayılıyorum şöyle tuhaf sesli müziklere. Oğlum ev yanıyor lan. Ev yanıyor, ev yanıyor.
Megan! You in there?
Orada mısın Megan? Holy shit, holy shit.
The kitchen's on fire!
Are you fucking serious?
Mutfak yanıyor. Ciddi misin? Sesi kısmak istiyorum şu anda. Oğlum ev yanıyor.
Megan?
Megan. Bak gene kardeşimizi düşünüyoruz ya. Megan neredesin, seni kurtaracağım da inşallah beni paramparça etmezsin. Babuş.
Dennis?
Lan sen aha atla aşağı salak.
Mom?
Haydi. Anne duşunu da alamadı. Bir huzur içinde duş alacaktı, onu da yapamadı. Anthony yardım et. Haydi. Oğlum kimi kurtaracağım ben? Bana seçim sunmayın. Yardım edin. Aha akıllı biri.
Anthony!
Deniz çık lan.
Hey! Up here!
Buraya gel. Oğlum ben niye yanan yere giriyorum?
What the fuck are you doing up there?
Ne yapıyorsun yukarıda?
I got trapped in the attic.
Get to the balcony!
Tavan arasına sıkıştım dedi. Balkona git. Anthony yardım et. Kime yardım edeceğim lan? Herkes bir şey istiyor. Oğlum herkesi kurtarmam lazım benim. Kır kır kır, tekme at, bir şey yap. Baba Allah kahretsin baba. Baba uyan baba. Güzel güzel. Baba ya bu kadar da sarhoş olunmaz ya. Oğlum, haydi nefes alamıyorum, nefes alamıyorum. Ulan çok fena gerildim şu an ya.
Haydi kız yanmıyor, hiçbir şey olmuyor ona. Oğlum ben iyi davrandım sana. Yardım et. Aha. Baba gitti. Baba gitti. Baba gitti. Megan dışarı çıkmam lazım hadi. Megan ne yaptın sen? Ne yaptın sen yeğen ya? Anne de gitti. Gitti lan, aile katloldu resmen. Eyvah eyvah. Kız şimdi alevler içinde yürüyerek çıkacak. Eğer öyle bir şey olursa aklıma direkt şey sahnesi gelecek. Fear'ın ilk oyunuydu sanırım, böyle yürüyerek geliyordu ya alevler içinde. O sahne oyun dünyasında korktuğum sahnelerden biridir. Hatta gerildiğim. Bana seçenek sunmayın. Abi Megan ya bilmiyorum ben. Şimdi aleve giremem. Tanya'ya yardım edeyim şimdilik. Megan sen yürü git ya. Seni kurtaramazmışım ki zaten, baksana. Yalnız çok kötü bir seçim yaptım lan.
Anthony! Help! What should I do?
Ne yapmam lazım? Harbi kötü bir seçim yaptım ama olsun, yapacak bir şey yok. Downpipe'dan pencereyi kullan. Aşağı tırman aşağı. Ama
Get to the drain pipe and climb down!
bak kırılırsa mesuliyet kabul etmem. Müzik çok iyi bu arada gerçekten. Bir de hani ben son ses oynuyorum. Size kısık gelecek biraz ses. Bu salak düşüp ölecek şimdi, iyi izleyin. Buz buz dikkat et. Ya aptal. Lan. <laughs> Aptal Tanya. Lan bütün aileyi katlettim. Küçük kız öldü benim yüzümden. Kardeşim gitti. Ben bu karakteri oynamak istemiyorum. Bu da ölür. Aha. Deniz hadi seni kurtaracağım Deniz. Deniz. Ya, aha. Deniz'i de öldürdüm. Oğlum. Ailemiz mahvoldu. Abi uzak dur, sen de öleceksin.
What have you done?
Ne yaptın sen? Ben bir şey yapmadım. Sen ne yaptın? Lan aklı başında bir insan dedik. Oyunun başında övdük. Vay be.
Vay be. Oh dear dedi sanırım. Bizim yakışıklı yaşlı adam geliyor şimdi. Benim saçlarıma benzeyen adam. Bütün bir aile... Ya reisin gelişine bak be. Will Poulter. Yaşlandığımda böyle sek bir karizma olursam var ya. Kafi. Alan David Kyle Bailey. Bunların kim olduğunu bilmiyoruz tabii ki de. Bir Man of Medan'daki müzikle aynı mı acaba? Değil sanırım. Bu müzik de güzelmiş. Sek erkek be. Çıtır'ın Instagram'ı varsa ekleyin hemen kızlar. Bakın bu yeni oyunla alakalı görüntüler hep. Orman morman. İlk oyun deniz altında geçmişti çünkü. Paçaları da daralttırmış, modaya uymuş. Curator. Evet, yine bir flash yedik. Kaydetmiştir herhalde burada ya. Neyse ana oyuna geçelim. Ya da
Hello, and welcome back.
geçmeyelim. Hello. Ve yeniden hoş geldin.
I have a new story.
Senin için yeni bir hikayem var.
It's very different to the last.
Sonuncusuna göre çok daha farklı. Aa, denizaltı. İki tane daha sembol vardı.
Uncertain, no?
Demek ki iki tane daha oyun gelecek sonradan. Ha, biri geliyor zaten.
I've got nothing to worry.
Eşli meşli bir şey geliyordu ama.
This particular story isn't fully fleshed out. It's only part written, and the choices you make will complete it.
Yarım yazılmış. Yaptığın seçimler tamamlayacak bu hikayeyi dedi.
The fire, no, there was nothing you could have done about that.
Alev. Yapabilecek hiçbir şeyin yoktu.
What's happened has happened.
İçimi olan oldu.
Or has it?
Ya da olmadı mı?
Anyway, look to the future, I say.
Neyse geleceğe bak derim. Abi ailemi katlettim.
Life is a walking shadow, eh?
Nasıl bakayım ya? Hayat yürüyen bir gölge gibidir ha.
You are about to enter
Girecek olduğun
a confusing, perhaps disturbing world.
kafa karıştırıcı, belki de rahatsız edici bir dünya.
How disturbing might depend on what you choose to believe, and how confusing on the path you choose to take.
Bu rahatsız edici durum seçtiğin şeylere bağlı diyor. Ve gittiğin yollarda falan filan işte.
There are an infinite number of directions in which one could travel.
Sonsuz yönler var diyor.
We seldom have all the information that we'd like, but we have to choose our path nonetheless and hope that we get the clarity and outcomes that we want.
Ama yine de yolumuza bakmalıyız, seçmeliyiz diyor. Bakalım inşallah istediğimiz gibi olur diyor kısaca.
As in life, your decisions will matter. The choices you make will affect others.
Hayatta olduğu gibi yaptığın seçimler diğerlerini de etkileyecek.
You've seen how the story starts.
Hikayenin nasıl başladığını gördün.
So much death.
Çok fazla ölüm.
How many more deaths is entirely up to you.
All because of me bro.
It depends on the decisions that you make. What are you? Rational?
Nesin sen? Mantıksal mı?
Emotional?
Duygusal mı?
Do you trust your head or your heart?
Zihne mi güveniyorsun yoksa kalbine mi?
There is no right answer.
Doğru bir cevap yok.
Sometimes one is best, sometimes the other.
Bazen birisi en iyisidir, bazen diğeri.
My advice, for what it's worth, is to thine own self.
Tavsiyem senin, yani senin aklına yatan neyse en iyi cevap o diyor kısaca. Dying. Eski İngilizceden kullanıldı. Dayı kaç yaşındasın ya?
<laughs> I'm here simply to record what you do, not to help you.
Yaptığın her şeyi kaydetmeye, sana yardım etmek için değil, yaptığın her şeyi kaydetmek için buradayım.
Fear, you see, not my place, apparently.
Araya girmemem lazım, anlarsın ya. Benim yerim değil ya, benim haddime değil diyor.
But I am apparently allowed to share wise words from great storytellers that have gone before, where I feel that that would be appropriate.
Ama bilge kelimeler paylaşmaya biraz destek olacak.
Oh, one final thing before I let you go.
Gitmene izin vermeden önce son şey.
There are pictures in Little Hope that will, if found, show you a vision of a possible future, something that may or may not happen.
Little Hope'da fotoğraflar var diyor. Sana olası gelecekten görüntüler gösteren fotoğraflar var diyor.
Use them.
Kullan onları diyor.
They help.
Olacak ve olmayacak şeylerle alakalı bu arada. Sana yardım edebilirler.
You have a funeral to attend.
Katılman gereken cenaze var.
You go. Fun.
Hadi git bakalım. Have fun.
Enjoy a good funeral.
Güzel bir cenazeden harbiden keyif alıyorum dedi. Yalnız güzel lafa. Bekleyen bir cenazem var dedi. Eğer yangından sonraki durumu anlatmıyorsa, yeni hikayeyle alakalıysa iyi şey diyor yani. Bol bol ölüm olacak kısaca hacı diyor sana.
Evet değerli dostlar, kaydımızı burada durduruyoruz. Introyu tamamladık. Yeni karakterlere geçmeden önce bu videomuzu burada sonlandıralım diyorum. Oyun şu an beni bayağı bir kendine çekti. Böyle oyunları oynamayı seviyorum. Çünkü son zamanlarda birkaç oyun oynadım. Kayıt dışı, yani YouTube'a yüklemedim. Oynuyorum, bomboş oynuyorum. Açıkçası sarmıyor. Silesim geliyor ama silmek de istemiyorum. Dediğim gibi bu tarz oyunlar her zaman güzeldir. Hakkını vermek lazım. Oyunla alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Yaptığım her seçim, gittiğim her yol tamamen o anki psikolojime bağlı olacak. Umarım videonun devamında oyunun başındaki gibi, oyunun devamında oyunun başındaki gibi aile, arkadaş grubu vesaire yok etmem. Bakalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.